Hocam az önce olimpik sıra dediniz. O nasıl belirleniyor?
Evet. Şöyle, olimpik sıra aslında belirli. Yani daha öncesinde jimnastiğin kuralları oluşturulurken FIG tarafından belirlenmiş bir sıra var. Kadınlarla ve erkeklerde farklı seyrediyor bu sıra. İsterseniz aletlerin sıralamasından da bahsedelim. Erkekler yer aletiyle başlıyorlar. Kuplu beygir, halka, atlama masası, paralel ve barfix aletiyle devam ediyorlar. Sıralama bu şekilde. Aslında erkeklerde bir mantığı var bu sıranın. Hani neden böyle bir sıra oluştu diye soracak olursak şöyle gidiyor. Yer daha çok sıçramaya dayalı bir alet. Kulplu beygir biraz daha dayanma, hani kollarda dayanma yapılan bir alet. Daha sonrasında da halka aleti geliyor. Birazcık daha asılma odaklı bir alet. Tekrar atlama masasına geçiyoruz. Tekrar bacak koşu var. Ondan sonrasında paralel aletinde tekrar dayanma var. Ve barfix'te tekrar asılma var aslında. Hani bu sıralamayla baktığımızda birazcık sıçrama, dayanma, asılma gibi böyle bir sıralama var. Ve bu alet sıralaması hiçbir şekilde değişmiyor. Mantık ne diye sorarsanız sporcular bir aletten yarışmaya başlıyorlar. Bu yarışmaya başlama şekli de bir önceki günlerde teknik toplantıda kurallar çekiliyor. Hangi ülke hangi aletten başlayacak? Bununla ilgili bir kura çekimi oluyor ve bu kura çekiminin sonucunda da sporcular aletlere dağılıyorlar. Ve bunun şöyle bir sistematiği var. Dönüyor sporcular aslında aletlerde. Yani dairesel bir sistem olarak düşünebilirsiniz bunu. Örneğin yerden başladıysa bir sonraki alette kuplu beygire geçmek zorunda. Kuplu beygirden başladıysa bir sonraki alet olarak halkayı yapmak zorunda. Yani yerden halkaya ne yapamıyor? Zıplayamıyor sporcu. Tek bir koşul var. O alette yarışmayacak olması. Yani eğer ki yerden halkaya geçecekse kuplu beygirde yarışmıyor olması gerekir. Ya da Allah korusun bir sakatlık durumu falan olması gerekir. Yoksa başka türlü sporcuların aletler arasında bir atlama yapması söz konusu değil. Kadınlarda da bu sıralama atlama masasıyla başlıyor. Biraz daha farklı. Asimetrik paralel. Bazı yerlerde kız paraleli diye de geçer. Eskiden çünkü erkek paraleli şu şekildeyken barlardan birini yükseltip kız paraleli yapıyorlarmış ilk zamanlar. Fakat tabii ki aletler geliştikçe, arası açıldıkça bu bambaşka farklı bir alete dönüşmüş. O yüzden de simetrik olmayan paralel olarak isim değişmiş ve asimetrik paralel olmuş. Daha sonrasında denge aleti ve yerle olimpik sıralama tamamlanıyor. Arka arkaya söyleyecek olursak atlama masası, asimetrik paralel, denge ve yer şeklinde.
Peki bu aletlerin standardını herhalde yine FIG belirliyor.
Aynen, FIG belirliyor.
Nedir bu standartlar?
Onların bu apparatus norm diye bir dosyası var. Bu standartlar neler? Şimdi şöyle, hiçbir aletin %100 bütün ölçülerini ezbere bilmiyorum. Çünkü bunların hepsinin lifting gerdirmesinden tutun da işte boyuna, enine her birinin spesifik ölçüleri var ve bazen bu ölçülerde değişiklik de olabiliyor. Bizim kullandığımız aletler FIG approved dediğimiz, yani FIG onaylı olmak zorunda. Ben işte bir alet ürettim, bunda sporcu yarışsın diye bir şey söz konusu değil. Eğer böyle bir talebiniz varsa bununla ilgili FIG'ye başvuru yapmanız, onların sizin aletlerinizin standartlarını incelemesi, onay vermesi ve yarışmada kullanılabilir. Hani çekini atması lazım.
Yoksa diğer türlü hiçbir geçerliliği yok bunun. Ve bu alet normları çok çok önemli. Hatta şöyle bir anekdot anlatabilirim bununla ilgili. 2000 yılındaki Sydney Olimpiyatlarında atlama beygiriydi o zaman. Sonradan masası oldu. 2004 yılı itibariyle masaya döndük yanılmıyorsam. 2000 yılında Sydney Olimpiyatlarında atlama masasının yüksekliği 10 santim aşağıda kalmış. Şu anda kadınlarda 1.25. Yine yanılmıyorsam o zaman 1.20 idi. 1.10 gibi bir yükseklikten sporcular atlamak zorunda kaldılar. Hatta ben hatırlıyorum yani yarışmaları izlediğimi. Çünkü o zaman hani hem daha küçüktüm hem de sporcuydum. Ne oluyor ya? Hani bu kadar olimpik sporcu çatır çatır düşüyorlar. Hani bu kadar hata. Çünkü jimnastik dediğiniz zaman olimpiyatlarda bir sporcunun düşmesi olaydır. Yani hiç beklendik bir şey değil. Takır takır dökülüyor sporcular.
Bu kadar etkiliyor yani o mesafe.
İnanılmaz. Anlatılmaz yaşanır derecede etkiliyor. Çünkü sizin harekete gelirkenki açınız, sporcular çoğu zaman bizim filik flak dediğimiz bir hareket var. İşte atlama masasına şöyle geliyorlar. Allah gösterebilir miyiz onu da bilmiyorum ama <laughs> şöyle kartvil yapıyorlar tramplene. Kartvil yaptıktan sonra sıçrıyorlar ve kollarını atlama masasına koyuyorlar. Şimdi bu yükseklik 10 santim aşağıda olduğu zaman sizin buradaki sıçrama açınız direkt olarak değişiyor. Diyelim ki beygiri buldunuz, hani oraya geldiniz, orada sıkıntı yaşamadınız. Burada ittiriş yaptıktan sonra havada kalıp hareketi gerçekleştirirken yere ineceğiniz mesafe alçalıyor. Dolayısıyla da bu çok ciddi bir şekilde sorun yaratabilecek, sorun teşkil edebilecek. Sen de şöyle estetik otur.
Biraz ısındıralım Jane'i.
Evet, biraz ısınsın, belki daha sonra başka hareketler <laughs> yapar. Evet, şöyle otursun. Güzel oldu. O yükseklik alçaldığı zaman ciddi anlamda sıkıntı yaşayabileceği bir pozisyona giriyor sporcu. Ve aslında ciddi bir sakatlık olmaması diyeyim ben. Çünkü ufak tefek sakatlıklar da var yarışmada, büyük olay. Ama sonra ne oldu? Onu hatırlıyor musun diye sorarsanız vallahi hatırlamıyorum. <laughs> Sonrasında ne oldu diye sorarsanız onu hatırlamıyorum.
Onu sor. <laughs> Ben de tam onu soracaktım. Peki ne oldu bu kadar sporcu?
Şöyle, bütün sporcular aynı şartlarda yarıştığı için yarışma tekrarına büyük ihtimalle gidilmedi diye tahmin ediyorum. Ama böyle bir olay yaşandı yani ve bu gerçekten skandal boyutluydu. Sporcularda ciddi bir sakatlık olmaması hani iyi ki olmadı gibi görüldü. Hatta çok ünlü bir sporcudur Svetlana Korkina. Benim de böyle çocukken, yani sporcuyken hayran olduğum ve yarışma fırsatı bulduğum bir sporcu. İki defa yarışma fırsatı buldum kendisiyle. O mesela Sydney Olimpiyatlarında düştü. Yani atlama masasına geldi ve kız böyle inanılmaz. Yani herkes wow bir şey beklerken tak dedi düştü. Bir de uzun boylu bir sporcu Svetlana Korkina. Normal bir jimnastikçiye göre daha uzun. O yüzden de daha çok etkilendi. Ve tabii ki bu sadece o alete has bir şey değil. Yani onun oradaki o düşüşü daha sonrasındaki aletlere de sirayet etti. Onun bir lakabı vardır. Asimetrinin kraliçesi derler ona. Olimpiyat şampiyonluğu var, dünya şampiyonlukları var defalarca ve şiir gibi bir asimetri serisi vardır. Böyle izlerken gerçekten insanı vay be nasıl oluyor bu iş dedirtecek kıvama getiren. Asimetride de düştü. Yani herkesi de şok etkisi yarattı Korkina. Çok beklenmedik bir şeydi çünkü. Olimpiyat şampiyonu, favori. Hani bekliyorsun ki böyle tıkır tıkır gelsin yapsın serisini. Ama işte atlama masasındaki o moral bozukluğu onu asimetrik paralelde de etkiledi. Ve biliyorsunuz sporculardaki mental durum oldukça sıkıntılı. Bu son olimpiyatlarda Simone Biles'ın yaşadığı problemler gibi.
Evet, kraliçe deyince benim aklıma hemen Nadia Comaneci geliyor.
<laughs> Evet, Nadia Comaneci.
İlginç bir hayat hikayesi.
Evet, son derece ilginç bir hayat hikayesi var Comaneci'nin. Çok yetenekli bir sporcu, inanılmaz derecede başarılar elde etmiş bir sporcu. Bu 1976'daki Montreal Olimpiyatlarında biliyorsunuz Perfect 10 meşhur. İşte o 10 üzerinden değerlendirildiği zamanlarda asimetrik paralelde 10 tam puana erişiyor ve tarihe geçiyor. Ama aslında orada böyle küçük buruk bir hikaye daha var. Nelly Kim'in hikayesi o da. Nadia Comaneci'den hemen sonra aslında Nelly Kim de bir 10 tam puan alıyor.
Aa.
Atlama masasında. Evet. Ama o hani Nadia'nın olayı o kadar sansasyonel, hem hayat hikayesinden kaynaklı hem de o ilk ya o kadar böyle büyük bir sükse yapıyor ki o bir tık böyle aşağıda kalıyor. Nelly Kim de en az Nadia Comaneci kadar aslında başarılı bir sporcu. Daha sonrasında FIG'nin başkanlığını falan da yaptı. Hala aktif jimnastikte. Kendisiyle tanışma fırsatı da buldum. Çok yetenekli ve gerçekten alanında çok çok iyi bir sporcuydu. Yani burada da böyle küçük bir hani şey var. Bazen işte bir sporcu çok parladığında en az onun kadar parlak bir sporcu da geride kalabiliyor. Bir de şöyle enteresan bir şey ben yaşamıştım izlerken olimpiyatları. Elena Zamolodchikova yanılmıyorsam Rus sporcu, Andrei Raducan, Roman başka bir sporcuyla yarışıyorlar ve böyle kıran kırana bir mücadele. Artık son alet yani yer aleti. Elena Zamolodchikova son bantını yaptı ve ayağa takıldı, biliyor musunuz? Çok ilginçti. Bayağı bildiğiniz böyle yürürken ayağımız nasıl takılır? Minder ayağa takıldı ve dizinin üstüne çöktü. Ama hani o çökme anını yaşamanız lazım, öyle söyleyeyim. Çünkü olimpiyat madalyası gitti. Orada olimpiyat şampiyonluğunu kaybetti ve Andrei Raducan yanılmıyorsam birinci olarak orada olimpiyatları tamamladı. Çok minik hatalar jimnastikte, çok minik hatalar işte bize madalya kazandırabiliyor ya da kaybettirebiliyor. Bu son olimpiyatlarda biliyorsunuz sporcumuz Ferhat Arıcan madalya aldı. İşte birinci ile arasındaki farka baktığınızda küçücük bir diz büküklüğü kadar arada fark var. Onu yapmadığınız takdirde olimpiyat şampiyonu oluyorsunuz. Onun bir tık fazlasını yaptığınızda madalyadan oluyorsunuz. Gerçekten bu anlamda son derece böyle bıçak sırtı bir disiplin desek yeri. Çünkü ilk olimpiyatlarda Ferhat Arıcan'ın şöyle bir sözü var. Ben 4 yıl daha mı bekleyeceğim? Yani o paralelde yine bir final şansını kaybettiğinde gerçekten de ki 5 yıl beklemek zorunda kaldı. Çok daha hani sıkıntılı süreçler geçti. Çok çok zor.
Kıyafetlerle ilgili bir soru sormak istiyorum. Her branşta farklı kıyafet giyiliyor. Bunun bir standardı var mı?
Her branş için var tabii ki. Yani her branşın kendine özgü kıyafet kuralları var. Artistik jimnastiğin farklı, akrobatiğin farklı, ritmik jimnastiğin farklı. Her birinde giyilen kıyafetler kadınlarda ve erkeklerde. Yani burada cinsiyet ayrımı da var. Farklılık gösteriyor. Benim hani uzmanlık alanım artistik jimnastik olduğu için isterseniz oradan devam edelim. Yani dediğim gibi her branşın kendine özgü kuralı var ama artistik jimnastikte biraz daha bunlar farklı. Örneğin kadın jimnastikçiler ip askılı mayo giyemiyorlar. Mayoların askısının en az 2 santim ve daha fazla olması gerekiyor. Sıfır kollu, yarım kollu ya da uzun kollu mayo giymeleriyle ilgili herhangi bir problem yok. Bütün olmak koşuluyla tulum mayo da giyme hakları var. Mayodaki transparanlık bizde yasak. Ancak transparan efekt dediğimiz bir şey var. Ten rengi kumaştan, bu buz patenciler de biliyorsunuzdur çok kullanıyorlar. O tarz mayo kumaşları kullanılabiliyor. Bununla ilgili bir problem yok ama tenin görünmesi yasak. Bu kalçadaki oyukların çok derin olması yine aynı şekilde yasak. Ya da paçaların çok kapalı olması da aynı şekilde yasak. Mesela aerobik jimnastikte bu biraz daha farklı. Onların birazcık daha oyuntuları daha dar mesela mayoların artistik jimnastiğe göre. Takı kullanımı kesinlikle yasak mesela, çok enteresan. İşte kolye, küpe ya da işte bileklik gibi herhangi bir takının jimnastik yarışması esnasında kullanılması yasak. Sadece sabit Tek taş küpe kullanımına izin veriliyor. Halka küpe bile olsa sporcuların bunu kullanması söz konusu değil. Ve bu anlamda kesinlikle risk yarattığı için takılabiliyor.
Risk yarattığı için mi acaba?
Özellikle kolye böyle çene kısmına geçip hani zarar verebiliyor. Bazen hani yakalı bir mayo giydiyseniz mayonun içindeyse kolye hani o göz ardı edilebiliyor ama hareket eden bir takı kullanımı kesinlikle yasak. Kulakta zaten takılıp kulağı yırtabiliyor. O tarz problemler olabiliyor. Bir de sürekli kol yukarı aşağı hareket ettiği için kulak hizasına kadar mayoya takılma opsiyonu çok yüksek zaten. Sporcunun hareketinde bile bu bazen sorun yaratabiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yani saçla ilgili bir kural yok ama sporcunun çok uzun ve açık saçlı olması bile risk. Benim bir kere mesela bara saçım dolanmıştı miğfer dönerken. Evet yani korku <laughs> aynen öyle. Yani böyle şeyler olabildiği için böyle basit gibi görünen ama çok ciddi şeylere sebebiyet verecek kazalar. O yüzden de en baştan bunun önünü almışlar. Bu arada kurallarla ilgili jimnastikte şöyle bir şey var. Başınıza bir şey geldiği zaman aslında bir noktada bir kural geliyor. Hani daha öncesinde örnek veriyorum atlama masasında koşu mesafesi 25 metreyle sınırlanmış ama 25 metrenin gerisinden koşulduğu takdirde belli bir puan kesintisi var. Demek ki biri koşmuş. Yani buradan bunu anlamamız gerekiyor. Biri o mesafenin dışına çıkmış ki FIG demiş ki buna kural koymamız lazım yoksa bunun önünü alamayız. Yani bazen böyle boşlukları sporcular değerlendirdiğinde bununla ilgili yeni bir kural getirebiliyorlar. Takı ve bandaj kullanımı ile ilgili kurallar da büyük ihtimalle buradan ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum. Örneğin bandajla ilgili renk kuralı var. Mutlaka ten rengi olmak zorunda. İşte bizim vücut bütünlüğümüzü bozacak herhangi bir şeye jimnastikte izin yok. Erkeklerdeki kıyafet kurallarındaysa onlar triko ve şort şeklinde iki farklı alt kullanım söz konusu onların mayolarında. Üstleri yine jimnastikçi atleti dediğimiz bir şey giyiyorlar ama o da bütün. Kadınlardaki gibi alt kısmı mayo şeklinde. Çünkü yani yerinden çıkması çok söz konusu olabilecek bir şey. Onun hareket etmemesi için üst parçasının mayo şeklinde oluyor kıyafetleri. Altlardaysa yer aletinde ve atlama masasında şort giyebiliyorlar. Diğer bütün aletlerde uzun jimnastik pantolonu dediğimiz jimnastik trikosu giymek zorundalar. Bu triko ile ilgili renk kuralı var. Yani işte benim canım siyah giymek istedi, çok da ince ve fit gösterir <laughs> falan deyip siyah renk giyemezsiniz. Yasak çünkü. Koyu renklerin kullanımı söz konusu değil. Bunun temel sebebi de hareketlerdeki hataların, işte bu E panelinin pasta yemesine sebep olan hataların ortaya çıkışını gizlemesi. O yüzden de açık renk kullanım söz konusu. Bu trikonun da mutlaka altına çorap giymek zorundalar. Onu da çıplak ayakla giyemiyorlar. Mutlaka bir çorabı olmak zorunda jimnastikçinin. Patik kullanımı isteğe bağlı. Ancak yer ve atlama masasında bu kural yok. Yani şort giyebilir, çorap giyebilir, isteğe bağlı, isterse giymez falan gibi bir durum söz konusu. Kadınlarda da ister patik giyer, ister giymez. Yine o da serbest. Son zamanlarda kadın modası. Biz enteresan stiller oluşturuyoruz böyle. Tek ayaklarına patik giyiyor mesela kadın jimnastikçiler, onu görüyorum. Özellikle bu turn dediğimiz dönüşleri yaparken yer minderinde ayakları hani parmakları açılmasın, daha rahat dönüş gerçekleşsin diye. Bazen görebilirsiniz hani neden bir ayağında patik var, niye bir ayağında yok, niye ikisini birden giymemiş falan gibi. Böyle bir soru akla gelirse de sebebi bu dönüş elementlerini rahat gerçekleştirebilmek.
Bazı branşlarda eldiven gibi bir şey takıyorlar sporcular.
Ellik. Evet, onlara biz ellik diyoruz. Elliklerin mantığı şu.
Genelde barfix aletinde ve halka aletinde erkeklerde, kadınlarda da asimetrik paralelde kullanılıyor. Elin şu tam parmakların boğumuna geçmeden önceki kısmında tampon dediğimiz bir şey var. O tampon sporcunun bara daha rahat asılmasını, barı rahat, rahat kavramasını ve elinin bardan kurtulmasını engelleyen bir parça. Özellikle erkeklerde barfix ve halkada yazılı bir zorunluluğu olmamasıyla birlikte zorunlu gibi. Yani o olmadan zaten sporcular o hareketleri gerçekleştiremiyorlar. Çünkü yüksek zorlukta elinizin terleme opsiyonunu da baz aldığımızda o hareketi yaparken mutlaka sizi orada bir şeyin tutuyor olması lazım. Tabii ki bu elde oluşan hasarı önlüyor mu diye sorarsınız. Hayır, bu sefer de bileklerde bir takım nasırlanma, yaralanmalar oluşuyor bizde. Kadınlarda da asimetrik paralelde çıplak elle de yapıyor diyor. Hani ben ellik kullanmıyordum mesela sporcuyken ama çok zorlu hareketlerde, özellikle bu el bırakışlı, uçuşlu dediğimiz hareketlerde barı yakalamayı ellik kolaylaştırdığı için yeni jenerasyon sporcular daha çok tercih ediyorlar. Kimisi gazlı bez gibi böyle ince bantlar kullanıyor. Kimisi o deriden yapılan ellikler kullanılıyor. Ama mesela müsabaka esnasında elliğiniz koparsa sizin sorumluluğunuzda.
Bir cezası var mı?
Ceza, yani zaten düşüyor sporcu, <laughs> daha büyük ceza. <laughs> Ona daha büyük bir ceza yok yani. Ama şöyle bir şey var. Mesela eğer ki yedek elliğiniz yoksa yarışma sizin için bitti demektir. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ellik deri olduğu için onu ıslatıyor sporcu, suluyor, yıkıyor, yağlıyor. Bizim antrenörlerimiz öyle derler. Yıkama yağlama, barı artık yeter, yıkama yağlama derler. O esnada o ellik elinizin şeklini alır. O deri böyle eğilir, bükülür, bir şekil alır. Şimdi yeni taktığınız elliğin o şekli alması zaman alır. Dolayısıyla yarışma esnasında ısınmada mesela elliği kopan bir sporcunun yeni ellikle alete çıkması travmatik bir şey <laughs> yani. O yüzden de sporcuların hep böyle yedek ellikleri olur. Antrenmanlarda arada onları takarak alıştırırlar. Ola ki o süreci geçirmediyseniz, yani o işlem gerçekleşmediyse vay halinize. <laughs>
Bir de terleme dediniz. Toz kullanıyorlar. O da mı aynı şekilde kaymasını engellemek için?
Evet. Aynen öyle. Magnezyum tozu dediğimiz bir toz. Aynı zamanda biraz da antiseptiktir o. Sporcular bara sürerler, ellerine sürerler. Ya, enteresan bir bilgi daha vereyim mesela. Jimnastikçilerin özellikle bu kamera arkasında çok fazla tükürük de kullanırız. Yani <laughs> o evet maalesef biraz çirkin ama yapacak bir şey yok. Özellikle o tozun böyle hafif peynirimsi bir kıvam alıp da elinizin altından bazen böyle kayması. <laughs> Ama işte yapacak bir şey yok yani öyle. Bir de bal kullanır sporcular. Bildiğimiz bal.
Aa.
Evet. Hatta böyle kahvaltılardan falan <laughs> bazen ben görürüm sporcular böyle alır. Alete çıkarken işte tükürmek yerine bazen bal kullanıyorlar. Onun da böyle o hafif yapış yapış mantığı. Ya işte bazen bulamayınca hani o <laughs> ya kötü bir görüntü ama maalesef bizim işimizin doğasında bu tarz çirkinlikler var diyeyim.
Şeyde asimetrik paralelde tam tersine elinizin kayması gerekmiyor mu dönüşlerde vesaire?
Bir daha bal yemeyeceğim.
Nasıl oluyor o iş?
Yani şöyle elinizin kayma ve kaymama arasında şöyle bir izahatta bulunayım size.
Bir taraftan kaymasın diyorsunuz, bir taraftan.
Şimdi kaymaktan kastımız bar çok tozlu olduğunda, tamamen bar toz olduğunda elinizin şu şekilde bir kayması olur. Yani o toz elinizin altında böyle yuvarlanır ve eliniz bardan çıkar. Biz onu kesinlikle istemeyiz. Kaymaktan kasıt kayganlık, elinizi kaydıracak seviye değil, elinizi barla arasında böyle sürtünmeyi bir noktada azaltacak ama diğer taraftan da o hissi nasıl anlatsam bilemedim. Yani o bir his. Barı tutmayla tutmama arasında kalıp hareketi hem yapmanızı kolaylaştıracak hem de barı bırakmanızı engelleyecek bir kıvamda olması gerekiyor.
Bu yüzdendir ki her sporcu bara çıkarken barını farklı hazırlar. İşte sular, kimi teller mesela, kimi barda hiçbir şey bırakmaz. O barın üstü ahşap, içi mikrofiber yanılmıyorsam esnek bir yapı. Üstü de ahşap kaplı. Hatta zaman içerisinde o kadar çok sulayıp tozlamaktan o bar böyle aşınır kıymık kıymık, bazen elinize bile batar. O yüzden de o barların belli bir ömrü var yani. Sürekli aynı barı kullanamıyoruz biz. Ama dediğim gibi o bir his. Her sporcunun hissi farklıdır. Her sporcu kendine özel bar hazırlar. İşte Ayşe'nin barıyla ben çıkıp yarışamam. Mutlaka kendime göre hazırlamam gerekiyor. Bunun şeyle de alakası var. Tabii şu anda benim ellerimin içinde bir şey görmüyorsunuz ama bayağı ağır böyle inşaat işçisi tabir edeceğim artık çünkü onlar da çok oluyor. Ya da haltercilerde olur bilirsiniz. Nasırlar oluşuyor ellerinizin içinde ve bu oluşan nasırların o bara belli bir kavrama yapısı var. Yani o da mesela kişiye göre değişiklik gösterdiği için sizin barı hazırlamanız da size göre. Bu yüzden de erkek paralelinde ve asimetrik paralelde ısınma süresi daha uzun. Barın hazırlanması da bu sürenin içerisinde dahil çünkü. Belli bir mantıkta aslında hareket ediliyor. Yani branşın özeline baktığınızda o kadar çok böyle minimal detaylar var ki ve o detayların hepsini aynı anda o kadar kontrol etmek zorundasınız ki jimnastik zor zanaat.
Bu şey, tüm jimnastikçiler barlarını kendileri hazırlar derken o bar değişiyor mu?
Hayır, hayır. Yok, bara yapılan işlem değişiyor.
Sadece hazırlık. Hazırlık, tamam.
Yani biz sürekli gidiyoruz. İşte mesela şeyi görürsünüz, olimpiyatlarda da olmuştur. Antrenör böyle çok hızlı minder çeker, hemen birileri üstüne çıkar. Sular, tozlar, böyle bir aksiyon olur o aralarda. Yani sporcunun aletten inmesiyle bir sonraki sporcunun alete çıkması arasında korkunç bir hızla sporcunun barı hazırlanır. En çok güvendiği takım arkadaşı ve antrenörü genelde hazırlar sporcunun barını. Ya örneğin şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Atlama masasında tramplenin arası bile sporcuya özel. Yani o atlama masasıyla tramplen arasındaki mesafe her sporcunun kendi boyuna, tekniğine, sıçrama yapısına göre değişiklik gösteriyor. Hatta tramplenin sertliği bile değişiklik gösteriyor. Yarışmalarda belki dikkatini çekmiştir izleyenlerin de. Tramplenlerin bazısının ortasında böyle kırmızı bir halka olur, bazısında olmaz. O daha sert olduğu anlamına gelir. Yayların yani esneklik payının daha zor olduğu, yani daha sert olduğu anlamına gelir. Ve onu mesela kullanan sporcu, onunla yarışmak isteyen sporcu onunla yarışır. Başka sporcu başka tramplenle yarışır. Değiştirip daha yumuşak olanı kullanabilir. İşte bu biraz sporcunun kilosuyla alakalı, biraz basış kuvvetiyle alakalı, tekniğiyle alakalı birçok şeye göre değişiklik gösteriyor. Şimdi böyle durumlarda antrenörün burada çok uyanık olması gerekiyor. Çünkü o arayı yanlış ayarladığı zaman sporcunun o beygire geliş mesafesinde farklılık yaratmış oluyorsunuz. Yani atlama masasının diyeyim önünde ya da çok gerisinde kalıp en ittirişi yapabileceği noktayı sporcu kaçırabiliyor. Şu anda atlama masası daha geniş bir yüzey. Bunun değişme sebeplerinden biri de işte sporcu sağlığı aslında. Bunu değiştirdikten sonra biraz daha sporcuların yaptıkları hareketlerde biz teknik anlamda yükselme zaten gözlemledik. Daha zor hareketler yapılabilir hale geldi. O yüzden de her sporcunun ekipmanı, malzemesi, hareketi yaparken ki düzeneği kendine özel. Asimetrik paralelde mesela sadece bar değil, barların arası da aynı şekilde sporcuya özel. Bunlar sporcuların kendi istekleriyle müdahale edebildikleri değişiklikler. Aletlerin yüksekliğiyle oynayamıyoruz. Ama iki alet arasındaki açıklık, o barların arasındaki açıklık mesela erkek Sporcularda belki görmüşsünüzdür olimpiyatlarda. Hani şöyle dirseklerini koyarlar barın arasına ve o iki bar arasındaki mesafeyi kendi istedikleri gibi ayarlarlar. O her sporcunun omuz genişliğine göre, kendini rahat hissettiği açıya göre ayarlanabilir bir düzenektir mesela. Ama atlama masasının yüksekliği kadınlarda 1.25, erkeklerde 1.35 standarttır, değiştirilemez. Dediğim gibi tramplen mesafesi değişebilir. İşte önüne koyduğu minder koyup koymama değişebilir ama tramplen koruması sporcunun sağlığı için zorunlu. Özellikle bu kartwheel girişli atlayışlarda o minder konulmadığı takdirde atlayış geçersiz sayılır. Böyle de güvenlikle ve emniyetle ilgili konularımız var.
Bazı sporcular kendi stillerinde hareketler geliştiriyorlar ama dediğiniz gibi bazı hareketlerde oldukça riskli görünüyor.
Evet, doğru.
Yasaklanan hareketler oluyor mu?
Oluyor. Şöyle, çok eskiden kadın jimnastiğinde işte bu paralel aletinden bahsetmiştim ya, iki barı alçak yüksek yaparak kadın jimnastiğinin olduğu dönemlerde. O zamanlarda hatta bu Nadia Comaneci'nin Perfect Ten'inin olduğu dönemden bir önceki dönemde bu çarpışlı hareketler dediğimiz, üst barda amuttan alt bara gelip karnını çarpıp tekrar amuda geldi ya da turna dediğimiz hareketlere bağladığımız bir takım teknikler. Tabii ki bu pelvik yapıda sıkıntılar yaratması sebebiyle o çarpmalardan dolayı yasaklandı mesela. Şu anda kullanılmıyor. Ya da erkeklerde hala kullanılmasına karşın kadınlarda yasaklanan bu Thomas dediğimiz buçuklu hareketler. Mesela erkeklerde geliyor işte öne çift saltodan taklaya giriyor mesela. Kadınlarda bu taklalı hareketlerin tamamı yasak. Erkekler kullanabiliyorlar. Onların hala kode puantajlarında yeri var ama kadınlarda şu anda kaldırılmış durumda. Yani sporcunun sağlığını gerçekten riske atan bir şey olduğunu düşünürse eğer teknik kurul, o zaman bununla ilgili gerekli çalışmayı, önlemi alıyorlar ve yapıyorlar. Bazen de işte hareketlerin gruplarını çok kullanımına göre düşürüyorlar, yükseltiyorlar. Kafalarına göre <laughs> değişiklikler yapıyorlar ama hep daha iyiye gitsin diye. Yani teknik anlamda nasıl daha iyi yaparız, daha yüksek işte elementler nasıl çıkar ya da jimnastikçileri nasıl yönlendirebiliriz, nasıl daha estetik hale getiririz gibi kaygılardan kaynaklı olarak kurallar 4 yılda bir değişiyor.